Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Muhammed Ali'ye selavet eyle, Kevser şerbetini içmek istersen. Ali ehli bire muhabbet eyle, Cafer sıcağında seçmek istersen. Ulaş bir mürşide vaden yetmeden, müşkülün halliyle hırsat geçmeden, sorgusuz hesapsız azap görmeden sırat köprüsünü geçmek istersen. Müşkülün rehberi nefesini hakla, erenler sırrını kalbinde sakla, özünü mamur et, kabrini pekle, aşkın deryasına dalmak istersen. Arayıp da altı zatın bulmalı, derunda nurumana dalmalı, hakikatte kamil sarraf olmalı, Cafer'in kanını bulmak istersen. Genç abdal Mehmet özünden söyle, yolda doğru yürü eriş menzile. On iki imamlara bir niyet eyle, erenlere sırdaş olma istersen, la ve billah, sebillah.
Başla başka.
Da istiyor musun?
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. El ete sureti endi şanına, alem meşgul oldu Muhammed'in nuruna. Mihraç'ta Medine durdu zarına, Muhammed Miraç'a vardığı gece. Yeşil pençe, üç mele, yeşil pençe vurdu Azrail. Rahmet deryasını döktü Mikail. Öğüsüne delil oldu Cebrail. Muhammed Miraç'a vardı. Üç meleke geldi baktı yüzüne. Biz de düştük dil serverinin izine. Hasan'la Hüseyin'i almış dizine. Muhammed Miraç'a vardığı gece. Muhammed'in torunu Musa-i Kazım. İmam Rıza da Kur'an'ı azim. Hep belullah sürmüşe güldü. Muhammed Miraç'a vardığı gece. İmam Zeynel zindanda, İmam Bakır şu alemi sultanda, Cafer Sadık Erken Durhan'da, Muhammed Miraç'a vardığı gece. Muhammed Tağı'nın yoktur settarı, Ali'nin ağı da kelamın varı. Şefaat eyledi verdir karı, Muhammed Miraç'a vardığı gece. Devriş Alim Ulu Divan kuruldu, bunca malı bu elimden soruldu. Hiçbir şey bin kere sela verdi, Muhammed Miraç'a vardığı gece. Ol Hasan, Muhammed'in hayır, şaşırttım.